Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem olumsuz kötü hastalıklardan kurtulmak için yapılan bir işlemdir. Tabi şifa Allah'tandır her zaman. Bizim yaptığımız yani ufak tefek şeyler. Belki etkisini görürüz. Bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Uzun yıllar ne kadar taşırsanız o kadar faydasını görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için, yani evlenmek isteyip de aileniz size izin vermiyorsa bu sorumsuzluğu, sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte insanların yumuşadığını fark edeceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alın bu kağıdı. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.